Merhaba, Arel Butik Pasta'nın sunduğu Babamın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size basit bir zeytinyağlı pırasa tarifi vereceğim. Zeytinyağlı pırasa yapmak için pırasa, havuç, pirinç, tuz, şeker, sarımsak, limon ve Riviera zeytinyağı kullanacağız. İlk olarak bir adet havuç ve sarımsağı rendenin ince kısmıyla rendeliyoruz. Rendelediğimiz havuç ve sarımsağı bir kaba alıyoruz. Diğer havucumuzu da jülyen şeklinde doğrayıp tabağa alıyoruz. Jülyen şeklinde doğramak için dikey olarak kesiyoruz. Biraz sert olduğu için elinize dikkat etmenizi öneriyorum. Bunları da kenara alıyoruz. Pırasalarımızı elips şeklinde kesiyoruz. Doğradığımız pırasaları da kabımıza alıyoruz. Evet, malzemelerimiz hazır. Pişirme kısmına geçebiliriz. Ocağa aldığımız tenceremiz biraz ısındıktan sonra zeytinyağını ekliyoruz. Rende yaptığımız havuç ve sarımsağı ekliyoruz. Ve bir miktar kavurarak öldürüyoruz. Bu işlemi hem lezzet katmak için hem de o zeytinyağlara has rengi verebilmek için yapıyoruz.
Bu aşamada tuz ve şeker karışımının bir kısmını döküyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Bir miktar kavurduğumuz rende havuca diğer jülyen doğradığımız havucu da ekliyoruz ve bir miktar daha kavuruyoruz. Kavurduğumuz jülyen havuçların üzerine de pırasayı ekliyoruz. Geri kalan tuz ve şekerimizi ekliyoruz. Limon suyunu da verdikten sonra bir tur karıştırıyoruz. Şeklinin fazla bozulmaması için fazla karıştırmıyoruz. Daha sonra ılık suyumuzu veriyoruz. Kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra bir tur karıştırıp üzerine pirinci ekliyoruz. Ve üzerini kapatıp ocağın altını kısıyoruz. Bu şekilde demlenmeye bırakıyoruz. Pirinçleri şişen ve sebzeleri yumuşayan yemeğimizin kapağını kaldırıyoruz ve altını kapatıyoruz. Daha sonra sızma zeytinyağından 4-5 yemek kaşığı üzerine gezdiriyoruz. Ocaktan aldığımız zeytinyağlı pırasayı dinlenmeye bırakıyoruz. Afiyet olsun.